Burası Games'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Armanc ve bugün sizlerle birlikte PES 2016 demo oynuyoruz. PES 2016'nın demosunu oynuyorum. Gerçekten PES 2016 oynamak istiyordum ama PES 2016'da oynamama kararı aldık. FIFA 16 serisi gelecek. Talha ile beraber bu kararı aldık. Ben de PES 2016 indireyim dedim. PES 2016 demosunu indireyim dedim. Şimdi sadece bu kadar takım var. Böyle bir her bölüm bir takımla oynayacağız. Mesela bu bölüm Juventus, biz Juventus olacağız. Her bölüm Juventus hariç karşıda. Mesela seçtim Juventus'un bir bölüm Roma'ya, bir bölüm Bayern'e, bir bölüm Corinthians, bir bölüm Palmeiras, bir bölüm Brezilya, bir bölüm de Fransa'yla oynayacağız. Gerçekten güzel. Şimdi ben Roma'yım. Karşı takım Roma. Ben Juventus'um. Arkadaşlar seri boyunca oyun planına girmek yasak bizim için. Yani ben de mesela sakatlık da olsun, kırmızı kart yeme de olsun, seri boyunca oyun planına girmeyeceğiz. Ben de böyle bir yasak koydum. Yani hayatımda ilk kez PES 2016 oynayacağım. Ama PES geçmişim var. PES oynuyorum. Yani bayağı oynadım. Hadi bakalım göreceğiz. İyi olan kazansın diyoruz ve maça başlıyoruz. Morata, top Morata bıraktı Pogba. Pogba. Pogba, Chiellini, Pirlo, bıraktı Bonucci, Bonucci, o da bıraktı Lichtsteiner, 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 bıraktı Vidal, Vidal, Pogba. Evet, Pogba yanlış yere bir pas attı. Şimdi Pjanic, Nainggolan, Nainggolan, indirdi Holebas'a, Holebas top kaybı, Vidal aldı. Vidal, Arturo Vidal, Vidal indirdi. Tevez, Tevez kontrolü iyi değil. Nainggolan geriye, De Rossi, o da geldi. Maicon, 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 Pjanic, Pjanic, Nainggolan, Gervinho, Gervinho geçti. Gervinho güzel bir pas Holebas'a. Güzel bir atak olabilir. Holebas, Holebas, Lichtsteiner baskı, Holebas sıyrıldı. Vidal'de top, Vidal. Şimdi kontra atak şansı verecek bizim için ama top kaptı. Nainggolan, Nainggolan, Totti. Şimdi bırak. Ah. Iturbe. Iturbe vurdu. Offside'da dışarıda bu.
Bonucci. Bonucci. Bonucci nereye verdi? Bonucci nereye verdi bilmiyor. Şimdi kapabilirdi ama çok gerçekten güzel bir pas. Iturbe, Iturbe, Iturbe araya girdi. Evra. Evra araya girdi. Pjanic. Uyur. Bonucci. Buffon aldı. Buffon. Chiellini. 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 Bıraktı Morata. Morata güzel. Tek pas oynadı. Arabası yaptı. Şimdi Patrice Evra. Evra. Ayak koydu. Pirlo. Güzel bir orta gelebilir mi? Marchisio'ya doğru. Niye vurmadı? Biz de bilmiyoruz gerçekten. De Lichtsteiner bastı da. Iturbe, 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 hayır. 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 Gervinho, hayır, hayır, hayır. Buffon. Lichtsteiner, Lichtsteiner. Vida. Vida. Oh. Maicon, Pjanic. De Rossi. <coughs> Özür dilerim. Holeba. Şimdi aldı. Marchisio. Marchisio. Nainggolan. Holeba. Nainggolan. Pjanic. Maicon. Pogba kayarak müdahale. Faul verdi hakem. Pogba sarı kart yedi. Evet, Bonucci güzel uzaklaştırdı. Vida. Morata. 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 Morata Pogba'yı düşündü ama defans ayak koydu. Şimdi Maicon Pogba mı? Hayır. İlk yarı bitmek üzere. Nainggolan. Nainggolan. Marchisio araya girdi. Tevez. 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 Morata. Morata vurdu. Etkisiz bir vuruş.
Maicon. Ve maçın ilk yarısı bitti. İkinci yarıya başla. Bilmiyoruz şimdi. Ve ikinci yarıya başladı. Maça başlayan Roma. Evet, Morata kaptı Roma'dan bir pas hatası. Morata! Defansa çarptı top. Kaleci sektirdi. Şimdi kaptı topu Patrice Evra. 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 Tevez. Çok yavaş bir pas oldu. Defans hemen ayak koydu aldı. Şimdi Tevez. Tevez geriye döndü. Pogba. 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 Top kayboldu. Şimdi Nainggolan. Nainggolan. Hiçbir şey yok. Hakem faul verdi. Hakem faul işaret etti. Ve yine uzaklaştırdı defans. Gervinho top kaybı. Hemen Pirlo ayak koydu aldı. Şimdi kontra atak şansı olabilir mi? Lichtsteiner, Lichtsteiner. Kaptı Morata, Morata, Pogba'ya, Pogba, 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 Pogba. Şimdi hayır. Evet, top kaptı Pirlo, Pirlo, güzel. Şimdi Pogba, Paul Pogba. Ah. Evra, Paul Pogba. Pogba, Patrice Evra. Evra, Morata güzel bir pas. Morata yetişemiyor. Morata yetişemiyor. Morata, Morata. Şimdi Paul Pogba, Morata aldı. Morata, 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 korner. Şimdi telefonları çarptı. Evet.
Bir Messi. Şimdi içeri Carlos Tevez vuramıyor. Lichtsteiner o da iyi defans. Evet. Marchisio. Marchisio vuramadı. Ah. Taç. Evet. Vidal. Vidal. Olmadı. Şimdi aldı. Aldı Marchisio. Marchisio güzel. Lichtsteiner'e. Lichtsteiner kaparsa orta tehlike. Pirlo. Vurdu kafayı. Morata. Ayamadı. Olamadı. Şimdi Pogba bastı da. Patrice Evra koşuyor. Orada güzel kaptı topu. Evra. Evra vurdu. İyi bir şut değildi. Evet, 90 artı 1 verildi. Alvaro Morata. Morata. Carlos Tevez. Tevez. Ve ilk maç. İlk maç değil. Hemen ilk maç bitti gençler. Berabere kaldık. İlk bölüm beraberlikle sonuçlanıyor. Ve oha. Maçın adamı Gianluigi Buffon. Coşun beyler, bu arada şarkı da güzel. Maçın adamı nasıl Gianluigi Buffon olabilir? Evet, gerçekten ilginç. Evet gençler, videonun sonuna geldik. Daha çok bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.